Ne istiyorsun? Bidiği sevme diyor. Beni sev diyor. Bidiği sevme, beni sev. Bidiği sevme, beni sev. Ben bidiği seveceğim. Güzel bidik. Güzel, çok güzel bidik bu ya. Heh, eyvah. Bir ayı geliyor ya Rab. Hı. Kirlenmek güzeldir oyun oynuyor. Ne yapıyorsun sen burada? Eyvah, her yeri aşkım toprak içinde.
Eyvah, temizleneceğiz ıslak mendille.
Patileri var ya.
<laughs> Bak. Şşt.
Eyvah eyvah.
Hey. Kime diyorsun? Vallahi hortumla ıslatırım seni.
Hayır, çamur olur.
Çamur olmuş zaten her yeri çamur. Burnuna baksana.
Temizlenecek.
Yaramazlık ya. Ses derdi yaramazlık.
Efe. Ne yapıyorsun?
Hortumu ısırıyor.
Bidik gel cezalandır şunu. Bidik. Şşt. Mahvettin her yerini. Mahvettin. Hı. İnanılmaz yaramaz bir çocuk. Son derece yaramaz. Bakayım tipine. Ne hale geldi? <laughs> Çamurlu seni.
Ben hiç sevmiyorum zaten.
Ha? Bak. Şşt. Yeter artık, solucan çıktı. Kazdığı yerden. Bak senin tarımcılıkla solucan çıktı. Bak hayvanı öldürecek. Bak. Solucanı ne yaptı? Şöyle kenara koyalım solucanı. Heh.